Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Festagim kema umirte ve men tâbe ma'ak. Ve la tadgav innehu bima ta'melune basir. Sadakallahul azim. Ve bellaga rasuluhu'n nebiyyül kerim. Ve nahnu ala ma kâle hâlikuna ve razıkuna ve mevlana mineşşâhidîneşşâkirine bi kalbin selim. Ve gâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Şeyyebetni surete Hud. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullahi fîmâ gâl ev kemâ gâl. Muhterem kardeşlerim, değerli müminler, Cenab-ı Hak Ramazan-ı Şerifimizi hayırlara vesile eylesin. Sancaktepe Müftülüğümüzün Ramazan programları dahilinde bu akşam sizlere emrolunduğun gibi dosdoğru ol konusunu bir nebze işlemeye çalışacağız. Cenab-ı Hak bizlere güzel ifade ve siz televizyonları başında bizleri izleyen siz kardeşlerimize de güzel istifade etmeyi Cenab-ı Hak nasip eylesin. Bu vesileyle Cenab-ı Hak Ramazanımızı hayırlara vesile eylesin. Cenab-ı Hak üzerimizdeki bütün sıkıntılarımızı def-u rafu izale eylesin inşallah. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol ifadesi aslında çok değerli ve çok önemli bir ifadedir. Doğruluk tektir. Bütün insanların, herkesin kendi kafasına göre, kendi aklına, fikrine göre bir doğruluğu vardır. Ama asıl olan doğruluk tektir, doğruluk birdir. Herkesin kendi doğrusu eğer doğruluk kabul edilse idi, o zaman yedi milyar insanın herkesin kafasındaki doğruluk eğer doğruluk olsaydı, dünyada yedi milyar doğruluk olurdu ki, bu insanlık için bir felaket, bir karmaşa olurdu ancak. Bundan dolayıdır ki içinde bulunduğumuz Ramazan ayı ve bu Ramazan ayının şereflendiği, içinde bulunan Kadir Gecesi ve o Kadir Gecesi'nde indirilen Kur'an-ı Kerim ve o Kur'an-ı Kerim elimize aldığımız hatmetmek için, okumak için gayret ve çaba gösterdiğimiz o Kur'an-ı Kerim'de ilk sayfayı açtığımız zaman karşımıza çıkan Fatiha-i Şerif, Ve namazlarımızın olmazsa olmazı mutlaka her namazda, her namazın her rekatında okumuş olduğumuz Fatiha-i Şerife'de Cenab-ı Hakk'a bir niyazımız vardır. Bugün de kırk sefer devam eder. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi sana kulluk eder, senden yardım dileriz. İhdinas sıratal müstakim. Ya Rabbi bu vesileyle bizi dosdoğru yola, sırat-ı müstakimde bizlere hidayet eyle diye Cenab-ı Hakk'a bütün namazlarımızda niyaz ederiz. Niyaz ettiğimiz bu doğruluk Allah'ın bizden istediği sırat-ı müstakimdir. Ve bu vesileyle Cenab-ı Hak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a göndermiş olduğu Hud suresinin yüz on ikinci ayeti kerimesinde, dersimin başında okuduğum ayette Estaizu billah. Festagim kema umirte ve men tâbe ma'ak. Ya Muhammed, sen ve sana tabi olan ümmetlerin, ashabın, tabiin ve senden sonra gelecek olan, tabiinden sonra kıyamete kadar gelecek olan ve senin yoluna uyan, uyacak olan bütün müminler, hepiniz emrolunduğunuz gibi dosdoğru olun. Allah nasıl bir doğruluk istiyorsa öylece doğru olun. Allah'ın istediği gibi doğru olun. Allah'ın istediği doğruluğun dışındaki doğruluklar o insanın kendi hevesi, kendi düşüncesi, kendi egosundan başka bir şey değildir. Doğruluğun aslı Allah'ın bizden istediği doğruluktur. Doğruluğun aslı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yaşadığı hayat, söylediği sözler ve onun takriri hadisleri ve söylediği sözlerin bütünü, hayatının tamamı bizim için en güzel doğruluk örneğidir. Kendi düşüncelerimiz, kendi fikirlerimiz, kendi doğrularımız aslında doğru değildir. Eğer Kur'an'a, eğer sünnete, Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama uymuyorsa, kendi doğru düşüncelerimiz aslında doğru değildir. Doğruluğun kaynağı Allahu Teala'nın bizatihi kendisidir. Doğruluğun kaynağı Kur'an'ın kendisidir. Doğruluğun kaynağı Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin kendisi, hadisi şerifleri ve bize öğrettiği öğretilerdir. Bunu Kur'an-ı Kerim ve hadisi şeriflerde biz bunu görmekteyiz. Bu, bu ayeti kerimenin tefsirinde Hazreti Ömer Efendimiz şöyle buyuruyor. El istikame en yestakimel emru ve nehy. Doğruluk, insanın doğru olmasının sebebi, doğru olmasının özelliği Allah'ın emir ve yasaklarına karşı doğru olmasıdır. Allah'ın emirlerine karşı doğru olmak, Allah'ın yasaklarına karşı doğru olmak ki bunları ayet-i kerimelerde ve hadis-i şeriflerde bizlere bildirilmiştir ki doğruluk iki çeşittir. Hem yasaklara karşı hem de emirlere karşı Müslümanın doğru olması lazım. Namaz kılarken doğru olmak lazım. Oruç tutarken doğruluk gerekir. Komşuluk ilişkilerimizde, sosyal ilişkilerimizde, telefon, televizyon, bütün sosyal medya, her türlü kullandığımız araçlar, sokakta yürürken, ticaretimizde, alışverişimizde, pazarda, komşuluk ilişkilerinde, her türlü hayatımızın her safhasında, yemede, içmede, gezmede, tozmada, giyinip kuşanmada, alışverişte ve her yerde, her zaman mutlaka doğruluğu ölçü edinmemiz gerekir ki biz doğru bir iş yaptık diye kendimizle övünebiliriz. Allah'ın yasakları vardır. Haramlar Allah'ın yasaklarıdır. Zina, içki, kumar, faiz, ihtikarlık, yalan söyleme, iftira atma, insanlara zulmetme, yetimi, yet, yetim, yetim ve yoksulları ezme gibi, mazlumu ezme gibi kötü huylar ve kötü alışkanlıklar, bunlardan sakınmak da doğruluğun esasıdır. Bu ayeti kerime nazıl olduğu zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu çok ağır gitti de İbn Abbas radıyallahu anhuma şöyle buyurdu.
Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bu ayetten daha ağır, daha zor gelen hiçbir ayet inmedi ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ayet indiği zaman şöyle buyurdular. Şeyyebetni surete Hud. Hud suresi beni kocalttı. Hud suresi beni yaşlandırdı ve Hud suresinin emrolunduğun gibi dosdoğru ol ifadesi beni çok düşündürdü ve bana çok ağır geldi. Acaba peygamber gibi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi vahyin kontrolünde olan bir peygamber eğer bu ayeti kerime ile yaşlandıysa, bu ayeti kerimenin mucibi onu eğer sıkıntı ve izdıraba düşürdüyse, bugün Müslümanlar olarak bizler bu Ramazan-ı Şerif'i bir fırsat bilerek yaptığımız işleri bir gözden geçirmemiz gerekir. Nerede ne yapıyoruz? Yaptıklarımız doğru mudur? Her doğru bildiğimiz Kur'an ve sünnete uyuyor mu? Eğer Kur'an ve sünnete uymuyorsa mutlaka kendimize bir çeki düzen vermemiz lazım. Ve bu ayet Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi yaşlandırdığı gibi en azından bizi de düşündürmemi, düşündürmesi gerekir, düşünmemiz gerekir. Bu ayetin hakkında biz de kendimize bir çeki düzen vermemiz gerekir gibi düşünüyorum. Doğruluk Allah'ın emrettiği, estağfirullah, ve enne hâzâ sıratî mustakimen fettebi'ûhu. Benim doğru, dosdoğru yolum şu Kur'an'dır. Buna uyunuz. Ve lâ tettebi'us subule. Başka yollara sapmayın. Başka doğruları, kendi nefsinizden gelen başka doğrulara sapmayın. Yolunuzu sapıtırsınız, yoldan çıkarsınız, hakikati kaybedersiniz, cenneti kaybedersiniz, yarın hüsrana, zarara uğrarsınız, cehennemlik olursunuz. Allah muhafaza, müminler olarak bir insanın cenneti kaybetmesi ve cehennemi kazanması kadar daha büyük bir husran herhalde olmasa gerektir. Netice, konumuzu bağlarsak, bir başka ayet-i kerimede Cenab-ı Hak doğruluğu ve istikametin sonucunu bizlere çok güzel bir ayet-i kerimeyle bizlere bildirmektedir. Estağfirullah. İnnellezîne gâlû rabbunallah.
Rabbim Allah deyip dosdoğru olanlar, Rabbim Allah'tır. Beni gören, gözeten, yaşatan, hayat veren, rızık veren, hastalandığımda bana şifa veren, dertlendiğime dertlerime çözüm bulan, efendim her türlü sıkıntılarımı gideren ve benim günahlarımı affeden Rabbim vardır deyip de bütün işlerinde doğru olanlar, bütün işlerini doğru yapanlar, eğer varsa yaptığı yanlış bir şey, dönüp geriye de Allah'tan af dileyenler, Ya Rabbi senden başka kapımız yok, senden başka affeden yok, senden başka bağışlayan yoktur. Ben doğru zannederek yaptığım yanlış işlerim var, yanlış işlerimi affeyle, bağışla. Ramazan ayı içerisindeyiz. Ya Rabbi günahlarımız varsa bizi bağışla, bizi koru, cehennem azabından bizleri muhafaza et diye yalvarır da eğer doğru bir şekilde yarın ruhunu teslim ederse, ayetin devamında tetenezzelu aleyhimul melâiketu, melekler onun üzerine iner de can çektiği o anda ella tehâfû, sakın ha korkmayın. Korkmayın. Gideceğiniz yer korkunç bir yerdir. Sizi orada karşılayacak olan münker ve nekir melekleri çok korkunç meleklerdir. Ama siz korkmayın. Korkmayın. Gideceğiniz kabir Allah'ın izniyle cennet bahçesidir. Bir cennet bahçesine gireceksiniz. Hesabınız kolay olacaktır. Melekler sizi güler yüzle karşılayacaklardır. Ve sizleri orada mutlu bir son beklemektedir diye korkmayın. وَلَا تَحْزَنُوا, mahzun olmayın, üzülmeyin. Arkada bıraktığınız aileniz, çoluk çocuğunuz hakkında da üzülmeyin. Çünkü onlar Allah'ın yedi emanındadır, Allah'ın yedi kudretindedir, Allah'ın elindedir. Onları Allah zayi etmez. Gideceğiniz yerden korkmayın. Arkanızda bıraktığınız yavrularınız, eşiniz, dostunuz için üzülmeyin. وَاَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ. Allah'ın size vaat etmiş olduğu cennetlerle müjdelenin, müjdelenin. Cenab-ı Hak bu ayeti kerimenin mucibince ölüm anında müjdelenmeyi, gideceğimiz yerden korkmamayı, arkada kalan yavrularımız hakkında mahzun olmamayı cümlemize nasip eylesin. Hepinize sağlık, selamet diliyorum. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.